Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere EV3 Mindstorm'dan yaptığım Spike 3 R'ı tanıtacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Bu halıda değil, normal zeminlerde yürüyebiliyor. Şimdi Mindstorm'umuzu açalım. Ortasına basarak açıyoruz, biliyorsunuzdur. Starting yazıyor. Bekliyoruz. Arkadaşlar, bu sırada yaptığımız icat, yani eşya geriye doğru gidemiyor. Ve sağa doğru gidemiyor. Ben bu özelliğini pek sevmedim. Ama kendi tercihiniz, siz sevebilirsiniz de. Şimdi açıldı arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar. İlk kontrolüne giriyoruz. Girdik. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle hareket edebiliyor. Şimdi arkadaşlar, bu 1'de, şimdi size şunu göstereyim. Bu 1'de arkadaşlar. 1'deyken ileri ve sola dönmeyi yapıyor. Ama 2'deyken şu bombayı falan atıyor. Bir de bunu atıyor. Şimdi bombayı atacağız arkadaşlar. Öncelikle size şunu tanıtayım. Bakın şimdi 2'ye aldım arkadaşlar. Şu yuvarlak delikte 2 yazması gerekiyor. Aldım. Bakın açtı, kapadı. Şimdi arkadaşlar diğerine gelirsek. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bombayı mükemmel atıyor. Sonra bomba çıktığında arkadaşlar diğer taraftan koyuyorsunuz. Böyle güzel. Arkadaşlar, bunu nasıl yaptım diye sorarsanız hemen başlıyorum tanıtmaya. Arkadaşlar, pili bitmesin. Arkadaşlar, önce şu bedeni yapıyorsunuz. Bunun atıcının olduğu yeri yapıyorsunuz. Sonra altı yapıyorsunuz. Ve en sonunda burayı ve burayı yapıyorsunuz. Yani göz yerini ve tutucuyu yapıyorsunuz. Öyle yapıyorsunuz. Sonra kabloları birleştiriyorsunuz. Ve Mindstorm EV3'yi tekerleklerin, yani tekerleklerin olduğu, şurada tekerlek var, o yüzden tekerleklerin olduğu diyorum. Yere takıyorsunuz. Burada kırmızı yerler, kırmızı vidalar yardımıyla takıyorsunuz. Evet. Sonra yanlarına kanat yapıyorsunuz, güzel dursun diye. Ve Spike 3 R'ı tamamlıyorsunuz. Biz tamamladık. Çok güzel oldu. Siz de öneririm yapmanızı. Tabii kendi tercihiniz. Burada Truck 3 R'ı da yapabilirsiniz. Gripper 3R onu da yapabilirsiniz. R3P TAR onu da yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben R3 P-TAR var ya arkadaşlar. Ben onu hiç sevmiyorum. Neden söyleyeyim mi? Şimdi o sadece ilerleyebiliyor. Ama şimdi biz kendi şeyimize dönelim. Arkadaşlar bizimki hem mermi atabiliyor, hem yürüyebiliyor. Bir de görüş özelliği var arkadaşlar. Bunu kodla yapmanız gerekiyor ama görüş özelliğini. Görüş özelliği normal kumandayla çalışmıyor. Size bunu da söylemek istiyorum. Bir şey alma özelliği var. Arkadaşlar şimdi bir tane tekerlek aldım. Size nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk kontrole girdim. Öncelikle ilerleyeceğim. Ama önce 2'ye gelmem gerekiyor. Neden? Çünkü burayı açmam gerekiyor. Açamazsam nasıl alacağız ki, değil mi? Sonra ilerle. Arkadaşlar şu an aldık. Şimdi arkadaşlar kapatacağım. 2'ye geldim. Gördüğünüz gibi sıktım. Bakalım düşecek mi? Arkadaşlar düşmüyor gördüğünüz gibi. Döndüm. İlerledim. Şimdi bırakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bırakabiliyor. Arkadaşlar burayı nasıl yaptığımı sorarsanız şöyle göstereyim size. Bakın buradaki sıskacı şöyle sıskacı şuradaki yere taktım. Nereye taktığımı şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar sıskacı böyle tutuyoruz. Sonra tekerleğin olmadığı bir alana takıyoruz ve tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim nasıl takıldığını falan. Arkadaşlar şuraya şöyle takalım hemen. Evet. Arkadaşlar böyle döndürerek takıyorsunuz. Bir yanlışlık olmuş orada. Bakın şöyle çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar bunu döndüreceğim. Ve ikiye alacağım. Unutmadık. Arkadaşlar bu aşağı gidiyor. Buradaki şey açılıyor arkadaşlar. Çok hızlı yapıyorsunuz, atıyor. Şimdi mermimizi şuraya koyalım. Arkadaşlar bazen bir de oluyor, olmuyor. Bir de çünkü itekleyici bir şey yok ki arkadaşlar. Şimdi bakalım. Pardon. Oldu. Olmuyor gördüğünüz gibi. Çok hızlı gitmesi gerekiyor. Görüşürüz. Bay bay.